Hanifi Bey'in selamı var hocam size. İkindi namazının farzının dördüncü rekatına yetiştim. İmam selam verdikten sonra ayağa kalktık. Tekrar tahiyyata oturmam gerekir mi demiş. Biz bu namaza nasıl yetiştik, nasıl tamamladık kısımda sürekli bir soru sorma ihtiyacı hissediyoruz. Galiba nasıl tamamlayacağımızı bilmiyoruz. Hem bu soruyu bir anlatalım hem de bir namaza kaçıncı rekatta yetişirsek şöyle tamamlarız diye kısaca bir özet geçelim hocam.
Şimdi e, buradan başlayalım isterseniz ve ilk önce genel bir kural söyleyelim.
Peki. Buyurun.
E, Hanefi mezhebine göre bir kimse imamla e, kıldığı yer namazının sonudur. İmam selam verdikten sonra ayağa kalktığı kısım ise namazının başıdır. Yani bu kimse üçün, e, imamla birlikte üç rekat kıldı, öyle değil mi? Hangi e, rekatı kılmadı? Birinci mesela e, üç rekat kılmadı. Dördüncü rekatta yetişmiş ya, üç rekat kılmadı.
Evet. Aynen.
O zaman ayağa kalktığında e, imamla birlikte yalnız bir rekat kıldı dikkat edersek. Ayağa kalktı, o zaman Sübhaneke okuyacak. Sonra Fatiha okuyacak. Namazının başı ya, Zamm-ı Sure okuyacak. Ondan sonra ama imamla birlikte bir rekat kıldı dikkat ederseniz. Ne yapacak? Tek rekat tek başına olmayacağı için efendim e, oturduğunda, yani o bir rekatı kıldığında bu sefer oturacak. Yani sureten namazının sonu gibi ama okuma bağlamında ise namazının başı gibi. Ayağa kalktığında Sübhaneke okudu, Fatiha okudu, Zamm-ı Sure okudu. Ama imamla birlikte bir rekat kılmıştı. Ondan sonra e, efendim e, ayağa kalkıp bir rekat kıldıktan sonra oturacak, e, Ettehiyyatü'yü okuyup tekrar ayağa kalkacak.
Her ne kadar ilk rekatı kılıyormuş gibi yapsa da namazdaki ikinci rekat olduğu için tahiyyata oturmak durumunda.
Evet, tekrar e, ondan sonra ayağa kalktığında bu sefer ikinci rekatını kılıyor olacak. Fatiha okuyacak, Zamm-ı Sure okuyacak. Ondan sonra oturup tekrar ayağa kalkacak. Bu sefer de sadece Fatiha okuyacak ve ondan sonra oturup e, tahiyyattan sonra selamını vermiş olacak.
Şunu, şunu diyebilir miyiz hocam? Kaç rekat kılmadıysak ve o kılmadığımız rekatlar hangi rekatlarsa biz münferiden kıldığımızda e, o rekatlarda okunması gereken şeyleri okuyup o şekilde rükû secde yapacağız.
Evet, yani e, okuma bağlamında namazının e, kendi başı, e, yani e, imamla e, kıldığı yer namazının sonu, kaçırdığı yer namazının başı gibidir. E, okuma bağlamında ama görüntü olarak da tek başına bir rekat olmayacağı için e, ona bir rekat daha ilave ederek namazını tamamlayacak.
Hı hı.
Mesela akşam namazı olsaydı her rekatta oturmuş olacaktı.
Her rekatta oturmuş olacaktı. Evet.
Evet.